İyi bir tüp bebek merkezi nasıl olmalı? İyi bir tüp bebek merkezi donanımlı bir altyapıya sahip olmalı ve tecrübeli bir ekipten oluşmalı. Hem hekim kadrosu, hem hemşire kadrosu, hem embriyoloji kadrosu, hem de sekreterya kadrosu hastaya karşı empati kurabilen, hastayla diyaloğunu yüksek tutabilen, güler yüzlü ve tecrübeli bir ekipten oluşmalı. Bunun dışında laboratuvarın altyapısı günümüz teknolojisine uygun ve kalite kontrol sistemleriyle denetlenen kaliteli bir laboratuvar olmalı. Laboratuvarda kullanılan malzemeler ve sarf malzemeleri güvenlik kontrolünden geçmiş ve kalite kontrol standartlarına uygun malzemeler olmalı. Kullanılan mediumlar, kullanılan kateterler, kullanılan inkübatörler embriyo kalitesini direkt etkilediği için laboratuvarın kalitesi tüp bebek başarısını çok ciddi anlamda etkileyebiliyor. Bu nedenle laboratuvarın düzenli olarak kalite kontrolü mutlaka yapılmalı. Kalite kontrolü ve kalite güvencesi sistemleri altyapıda mutlaka bulunmalı. Ayrıca embriyoların ve yumurta ve spermin birbirine karışıklığını önleyecek güvenlik sistemlerinin mutlaka laboratuvar bünyesinde bulunuyor olması gerekiyor. Ayrıca laboratuvarın teknik altyapısında kullanılan inkübatörlerin modern inkübatörler ve sürekli denetimleri yapılan inkübatörler olması gerekmektedir.